Dur bir ciddi bir şey söyleyeceğim ya.
Tamam.
Girme araya, gülesim geliyor. Ben senin sesini duyduğumdan beri hiçbir şarkı dinleyemez oldum.
Benim mi?
<laughs> Aynen.
Ne diyeceğim, ne bu? Ee, iki bin yirmi en iyi sözler mi? En iyi aşk sözlükleri mi? Ne bunlar? Nereden buldun bunu?
Öyle duydum bir yerden işte. Bırak beni hastaneye, nereye götürüyorsun?
Kaçırıyorum.
Götür hastaneye. Ayı.
Niye? Nasıl ayı?
Ayısın işte. Daha da sana iyi bir şey söylersem.
Ya hayır canım, esprisini yaptık. Çok teşekkür ederim. Ama benim...
Ay kes ya.
Anlamadım.
Kes.
İyi tamam.
Sen benimsin.
Bir dakika kırk saniye.
Merkeze dönüyoruz.
Ama operasyona gideceğim bak. Yani bu şekilde heyecanlandırmak olmuyor yani.
Heyecanlan heyecanlan adrenalin yüklensin de daha fazla popa ayak izi vur.
<laughs> Manyak ya.
Sensin. <laughs>
Neyse o zaman ben gizli operasyon. Hadi buradan dön bana. Gel bana. Aa geldi. Oha! Öyle olmaz oğlum, biz öyle atmıyoruz. Yukarıdaki helikopterin seninle alakası yok, ona göre devam et.
Söyle de helikopterin onunla alakası yok.
Yakalayamaz işte.
Eğitim için takip ediyor diye. Şey anlama, yanlış anlamasın.
Söyledim, yakalayamaz ki zaten dedi.
Lan yakalandım.
Tamam, güzel.
Aa!
Aa, aa, yapma yapma, dur dur.
Ulan ananı sik-
Amına koydum çocuğu seni.
Ulan terbiyesizlik yapmayın. Kaldır lan ellerini. Oğlum bırak lan adamı.
Gel lan buraya.
Niko şu an ne yaşanıyor?
Benim amirime.
Ya adamı kovalıyor beni ezdi diye. Nasıl yaparsın amirime diye.
Nereye kaçıyorsun, buraya gel.
<laughs> Oğlum dursana. Şş. Lan bırak adamı, bırak.
Olmaz olmaz.
Bırak oğlum adam, bırak bırak. Şş. Yordun be, yordun.
Ya hem önüme kırıyor hem sizi eziyor.
Yaslan duvara, yaslan.
Ambulans geldi. Kapıyı niye kapatıyorum?
Oğlum bırak bırak kapama.
Elimde değil.
Derin. Oğlum bırak kapamasana.
Kaldım.
Oğlum nasıl alacağım seni öyle?
Kaldım mı burada?
Dünyanın en tatlı on yirmi yedisi on doksan dokuz.
Öleceğim şimdi.
Dur şuradan alayım dur.
Vurduralım mı? Gidiyor mu? Ya vurdurmaya gerek yok mu?
Yok ya.
Aa gitmiyor mu? Ben çok mu uzaklaştım kamudan acaba?
Yok bıraktı. Evet sen git. <laughs>
Bu bizim tren yolunda köprüden drone kaldırıyorduk ya her zaman.
Evet.
Onun altında çalının içinde.
Tamam. Ee, telsiz bire bağlan on sıfır sekiz B ekibi yönlendir, alıp götürsünler. İllegal ev yarı ceza kessinler, beklesinler.
Anlaşıldı. Geri çekiyorum drone şu an.
Tamam, bağlan telsiz bire.
Hızlı bir şekilde onu hallet, operasyon yapalım.
Tekrar konumlarını söyleyeceğim.
Aynen onu bir çöz,
Tekrar
Tamam.
görüşü alalım.
konumlarını söyleyeceğim. Sahil çatısı iki, sahil çatısının tam.
Tam yerini güzel tarif etmen lazım yalnız.
Drone indi.
Ben de indirdim.
Ee, kırmızı arın sol tarafına yanaşın.
Hızlı olalım. İnfo vermesinler.
Herkes geldi mi?
Evet.
Olumlu.
iki, dört, altı, sekiz.
Takip et beni. Takip et, takip et, takip et.
Go go.
Herkes konum alsın. Herkes girsin ve konum alsın.
Saldıra merdivene.
Bakıyorum.
Çok kısa yelekteyim, çok mermi aldım. Pencerelere dikkat edin.
Kırmızıya geçiyorlar. Takip edin beni, takip et, takip et, takip et beni, takip et beni, takip et. Gel, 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 gel.
Önüm.
Yapıştırın.
Çatı.
Sola dolaşıyorum.
Sağdan saldıra ben de gel sağdan.
Geliyorum.
Sağdan birisi gelsin.
Geldim.
Bas bunlara, bas, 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 üstten bas çatıdan.
Bir düştü.
Kapat.
İlerliyorum başkomiserim.
Balyanın arkasında biri var.
İki düştü.
Bir daha düştü. Kötüyüm. Balyanın arkası var bir.
Devam edin.
Balya arkası.
Düştü balya arkası.
Balya düşürdüm ben. Düş, düştü.
Tamam, bir tane daha düştü.
Önümüzdeki balyaya dikkat edin.
Balya arkası düştü. Düştü arka.
Yok bu arada.
E M S bölgeye giriş yapıyor.
Y M S yanlaya yanlaya geliyor ya.
Saldıray başpolisim hatta.
Dinliyorum.
Biz bekleyelim mi geri dönelim mi şef?
Ayrılın.
on sıfır.
Üzerim dolu olduğu için şahsın her şeyini alamadım. Tehlike arz edecek şeyleri aldım sadece.
İletişim aygıtı ve
İnanılmaz başarılı.
Müthiş. Berkay var. Müthiş. Şey var. Bu Levent var. Levent çok fena bu arada, ben size söyleyeyim. Yani birkaç aya eğer böyle devam ederse sollar geçer o başpolise. Şey de öyle, Berkay da öyle. Arat da öyle. Çok çok fena.
Ya sen onu ayarlayacağım ben. Sen bırak. Ben derim ki sen on bini ver dedim, tamam ya şefim vesaire derim, anladın mı?
Ya. <laughs> Ya, yok yok. Para, para yok. Parası hemen bağladım işe. Sen bilmiyorsun bu işleri. Neyse öğreteceğim ben sana da.
Ha öğreteceğim, ben de sana bir şeyler öğreteceğim.
Olacak.
Şu ağzını toplamanı da öğreteceğim ben.
Benim ağzım toplu zaten.
Aha. Hadi geç bakalım salak.
Ya sen salak.
Ha.
<laughs> Seni döverim bak.
Hadi. Aa, bak departmanın önünde. Ya mesaiden çıktım ya. Mesaiden çıktım ya. Oo. <clears throat> Şaka.
Bir yere sapmadı. Şimdi sağ Ocean Highway'e döndü. Evet aşağı iniyor. Ocean Highway'e doğru iniyor.
Ki Hüsnü'ye yıkacağız. Çok basit yani.
Şefim ben gel.
Aa!
iki yüz otuz beş Lincoln D birim koduyla çağrılar
Aa!
İyi misin?
Değilim.
Tamam şunu bir yaptıralım.
Neredeyim?
Atla John. Buradasın. Otoparktayız.
Garajdayız amirim.
Otoparkta duruyoruz Niko.
Bir saniye. E, açıldı mı arka?
Sen bunu- Açık.
Arkası?
Açık. Geldi mi kendine?
Hayır.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Lan vurma orospu çocuğu lan, vurma vurma. Ananı sikerim seni de sikerim bıçaklarım lan, yürü lan. Orospu çocuklar öyle vurulur mu arkadan adama? Öyle adam arkadan vurulur mu? Ayıp, kafamda saçınız. Sizin haberiniz var mı? Orospu çocukları.
Orospulara bak.
Sopalarla gidelim. Sopalarla
Böyle gideyim amına koyayım.
<laughs> Evin içinde bekleriz aşağıda abi. Gelirlerse de vururuz, bir şey olmaz.
Oğlum Serdar.
Aynen kanka.
Herif eve girmiş ya.
Eve mi?
Ha.
Nasıl ya?
Vallahi
Aha. O oha oha. Oğlum ne yaptın? Ne yaptın oğlum?
Serdar.
Ananı satayım.
O adam öldü ama.
Lan iyi misin?
Kafam nasıl acıdı öyle bir şey haberiniz var mı?
Oğlum sen neresine soktun adamın bıçak?
Hiç üzülmüyorum içine bir şey oldu mu diye. Abi yok, dokundurdum, bir şey olmadı. Dengeli.
Ha, ucundan mı soktun?
Abi elimden fışkırıyor, kemer falan da fayda etmiyor yalnız.
Ucundan ucundan dokundurdum.
Bayağı kanıyor.
Abi imkan da yaralı içeride bir imkan.
İmkan da mı yaralı?
<laughs> İmkan bana saldırdı.
Ya oğlum.
Hay sıçayım. Çekemiyorum elimi bak.
Oraya kemer değil de şey tampon falan bir şeyler.
Elimle kolunun
Oğlum
Neyse geldim.
altından
Serdar
Ekipmanlarınıza dikkat edin bak, benim mermim çok az şu an.
Evet evet.
İmkana bak ama.
Ama kaç tane aldınız?
Nereye sıktı da belli değil ki.
Ben kırk tane aldım. Bende daha yirmi var.
İmkan oğlum hala
Bende sekiz var.
Oğlum harcama o zaman, niye sıkıp duruyorsun adama?
Abi fazla alın dedim ben size. Veririm ben size, sıkıntı yok.
Çok Beraber olursak şey olur.
Mermi
Daha iyi
Göstermiyorum, sıkıp duruyor orada. Boşa mühimmat harcamak istemiyorum ona.
O ne lan?
Büyük çatıda ne kimse yok? Büyük
Bir şey söyleyeceğim, bir dakika dur dur dur. Hepsi toplandı, hepsi bir arada şu anda. Basacaklar, evi basacaklar.
Çatıya, çatıya, çatıya.
Evi basacaklar.
Çatıya, çatıya.
Evi basacaklar. Sağ taraftan geliyorlar. Sağ taraftan. Sağ taraftan geliyorlar.
Basıyorlar, basıyorlar, basıyorlar.
Evi basıyorlar. Evi basıyorlar. Vurun oğlum onları, vurun.
Doping, doping.
Hepsi alt kata geçti. Hepsi alt kata geçti.
Ormana koşalım arkadaşlar.
Bak bana
Bir şey yapmadılar. Hiçbir yerden göstermediler. İki kişi gösterdi. Hepsi oturdu burada, anladın mı? Sonra toparladılar kendini, bastılar yani. Ben ormana geçelim dedim ama bizimkiler de hani böyle bir eşit olsun diye ormana geçmek istemedi. Ormana geçseydik biz çok iyi darlardık. Hiçbir şey yapamazlardı ama. Güzeldi, keyifli. Ben çok keyif aldım. Eğlenceliydi.
Okey okey.
Ee, tekrardan almaya başlamış.
Tekrardan. Ne kadar oluyor?
beş yüz dolar tanesi.
Köpek balığını neyle tuttuk abi?
Kaplumbağa.
Elle kanka, zıpkın falan alıyorsun tabi tabi. Zıpkınla amına koyayım.
Ya Kanka aynen kanka.
Kaldırım taşıyla.
Aynen,
Aynen kanka.
Aynen.
Ne yapalım, köpek balığını nasıl tutuyoruz kanka?
Aynen.
Elle kanka.
Gideyim hasta- Hastaneye gidem, yoğun bakıma girem, aynen kanka.
Aynen kanka.
Aynen kanka.
Bu şu an bir şeyler diyor, onlar atıldı atıldı bir şeyler diyor.
Hmm, atılmış atılmış.
Bir şey soracağım lan. Oğlum nasıl vuruldu?
Eh.
Aa!
Abi Vallahi ben bir şey yapmadım.
Ne oluyor oğlum? Erşin abi daha amına koyayım önündeki ananı sik. Ben bunlardan değilim abi, yemin ederim hiç sikimde olmaz. Vallahi değilim abi ben bunlardan. Abi kendi kaşındı, ben bir şey yapmadım. Yok yok bir şey yapmadım abi, vallahi bana bir şey yapma.
Erşan.
Ah senin namına koyarım. Senin.
Sakin kalın.
Ormana koşalım mı? Dinle beni.
Bekle bekle, sakin sakin.
Hepsi hepsi eve girdi.
L'ye koşabiliriz, L'ye.
L'ye koşabiliriz, L'ye koşabiliriz.
Alo.
Dinle beni, L'ye koşabiliriz.
Tamam koş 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 koş, sağdan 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 koş. Arkamıza dikkat.
Oğlum içeri girerken vursaydınız bari üç beş kişiyi.
Vuramadık. Bayağı vurduk
Bayağı vurduk aslında abi.
Bir şey söyleyeceğim, dur dur.
aslında
Bana bak bu e, Lev'in orada bir tane küçük kulübe var ya, orada gözcü var, onu vursanıza.
Evet.
Vurun onu.
Nerede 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 nerede? Tarif et.
Sol tarafta, sol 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 sol. Küçük küçük kulübe amına koyayım, yok mu orada?
Arkamızdan geliyor, arkamızdan geliyor.
Arka geldi, arka.
Bastılar.
Bastılar.
Çatıya.
Çatı. Aa bastılar, çok kötüyüm o.
Çatıya çıktılar, çatıya çıktılar, çatıya çıktılar. Lev'in çatısında var. Vurun oğlum onları, vurun.
Çok kötüyüm.
Sağdan açıldı, sağdan geldi bir tane, açıktan geldi.
<laughs>